Merhaba çocuklar, eğlenceli oyunumuza hoş geldiniz. Hadi hemen oyunumuza başlayalım.
Bu oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Şimdi bakalım kaç kişi yarışıyoruz.
Aynen. Yine bir sürü kişi yarışıyoruz.
on altı kişi.
Neyse bayrağı varmış.
Bakalım levelle ilerledikçe
Daha fazla kişi oluyor sanırım.
daha fazla kişi gelecek mi?
Bir bu, bir de kocaman bir bıçak var burada.
<laughs> Şu mutfağa bakın ya. <laughs> Cümbüşlü, cümbüşlü bir mutfak.
Çok dağınık. Çok dağınık bir mutfak.
Evet, çok dağınık ve sebzeler, meyveler her şey yarışta şu anda. Bu aşçılar nasıl yemek yapacak bunlar yarış yaparken?
Bu yüzden sanırım bu engelleri bizim bizi şey kesmek için koymuşlar.
Evet.
Of ya, zormuş. Ben neyim anlamadım be.
Kırmızı biber. <laughs> Kırmızı bibersin.
Bak ben sanırım bir sosisi benim zannettim. Karakter değiştirdim zannettim.
<laughs> Karıştı sosisle şey benziyor birbirine. <laughs> Sekizinci oldun.
Biraz çok zor. Bir oyun.
Evet zor ama eğlenceli bir oyun. Pıtır pıtır hepsi koşuyor.
Pıtır pıtır. Sen aşçılar da bunlarla ilgilenemeyecekler. İyi ki sanırım engeller koymuşlar.
Ay çok yorulmuş ama.
Pıtır biberleri kese kese yemek yapacaklar. Kendileri bazı şeyleri de yardım edecekler işte. O yüzden engeller koymuşlar sanırım. Sebzeler, meyvelerle bunu kabul etmeyeyim sanırım. Gitmişler böyle. Baksana bunların hepsini aşçılar yapıyor.
Dur ben neredeyim şimdi ya? Ben de kendimi sosisle karıştırdım az önce de. Ya ben o kadar gitmemiştim ya.
Ben de az önce neredeyim diye bakmıştım. Bir de sosisle karıştırmıştım sanırım.
Şu anda sekizinci sıradayım ve sekizinci olarak yarışı bitirdim. <laughs> sekizinci olarak bitirdim yarışı.
Sonra sekizinci olarak bitirdim. Avokado balon var elimde. on beş kişi var bu sefer. Şurada bir sürü meyve sebzeler, süt bile yarışıyor. Süt burada ne işin var? İçecek olarak mı kullanacaksın? Ama bak sesleri ne alaka?
Ay, bu, bu yarışta bence kendimizi bulmak çok zor.
Hmm.
Vallahi ama kendimizi bulmak çok zor.
Evet.
Nerede nerede diyoruz. Değil mi?
Evet, sosisle karıştırıyoruz kendimizi bazen. Başladık yarışa.
Ay.
Hop, şuradan geçelim. Engellere dikkat edelim. Engellerde takıldık mı bir daha yetişemiyoruz. Daha hiç birinci olamadık yalnız, farkında mısın?
Aynen, birinci olamadık çünkü bir sürü rakip var. Onlar bizden hızlı gidiyor. Engeller de çok zorlaştığı için biz de engelleri de aşamıyoruz.
Ne fırlattı beni buraya.
Neredeyiz ki? Ha, buradayız.
Şu anda çok gerideyim.
Evet, şimdi bunu nasıl halledeceğiz acaba?
Onuncu bitirdim yarışı.
Neyse.
Evet, orada bıçak yüzünden bıçak beni geri attı ve ben onuncu bitirmek zorunda kaldım.
Bu engeller çok fazla ileri gitti ama. İleri gitti dedim yani çok fazla ilerlettiler bu engelleri. on beş kişi var sanırım yine. Yoksa on altı mı? Bilmem. Ne? Uf ya, bu çok zor. Sarı biber bile var. Ben şu an oradan aşağı düştüm.
Buradan geçmesi de çok zor.
Hala ben geçmesi çok zor.
Bıçaklar. Au.
Aslında küçük bıçaklardan geçmek kolay da büyük bıçaklardan çok büyük.
Mesela şu an beşincisin. Engellere dikkat edersen beşinci, beşinci olarak yarışı bitiriyorsun. Aferin.
Beşinci olarak bitirdim ama yine de o kadar az sayılmaz. Mesela birinci olarak bitiremedim.
Evet, bakalım ben şimdi kaçıncı olacağım. <laughs> Daha ilk başta daha bıçağa çarptık yani. Şu anda onuncuyum. On birinciyim. Ee, ikinciydim bıçak yüzünden. Ya. <laughs>
Olmaz böyle ama. A, dördüncüsün. Haydi engeller çarpmazsan dördüncü olarak bitireceksin.
Evet.
Hadi. Ay!
Aa, oley! Dördüncü olarak sonunda yarışı bitirebildim.
Ama o, o tam da kalan yarışmacılarımız da özür dilerim.
Yaşasın. Bu oyunumuzun da burada sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın çocuklar.
Hoşçakalın çocuklar.